Uluslararası Para Fonu, Çin ekonomisine ilişkin büyüme beklentisini 2025 için %4,8'den %5'e, 2026 için ise %4,2'den %4,5'e yükseltti. Revizyonun politika teşvikleriyle ihracata uygulanan beklenenden düşük tarifelerin etkisiyle yapıldığı belirtildi. Açıklamada dayanıklı büyümeye karşın iç talepteki zayıflık ve deflasyonist baskılar nedeniyle ekonomideki dengesizliklerin sürdüğü kaydedildi. Düşük enflasyonun reel döviz kurunu aşağı çektiği ve artan cari fazlaya katkı sağladığı ifade edildi. IMF, Çin'in 15. 5 yıllık planda yer alan tüketime dayalı büyüme modeline geçiş için daha güçlü genişlemeci politikaların ve yüksek hane halkı tasarruflarını düşürmeye yönelik reformların gerektiğini açıkladı. Verimsiz yatırımlarla gereksiz sanayi desteklerinin azaltılmasının dış dengesizlikleri de hafifleteceği belirtildi. Fon, orta vadeli büyümenin korunması için mali ve finansal çerçevelerde reform yapılması, kamu, emlak ve finans sektörlerinde bilanço temizliği sağlanması ve hizmet sektörünün daha fazla açılması çağrısında bulundu.